Anne ne olur on dakika daha. Çocuklar aynı. Dünyanın bütün çocukları bisikleti seviyor. Hepsi kendi dilinde en çok anne diyor. Bir merdiven dayayıp gökyüzüne kim tırmanmak ister diye sorsak ben diye bağırırlar hep bir ağızdan. Tahtakale'den almıştı. Akşam kapı çaldığında babam geldi diye koşmuştuk kapıyı açmaya. Dört tekerliydi. Kullanmayı öğrendim mi çıkarır atardım zaten ikisini. Yok, hatırlamıyorum gerisini. Ne yedik o akşam? Ne vardı üstümde? Kış mıydı yoksa bahar mı? Çocuklar aynı. Biziz hayatı siyaha boyayan. Beceremiyordum bir türlü yazmayı. Sonra bir gün öğretmen "Ah, solaksın sen" dedi. Hatırlamıyorum gerisini. Ama sen gülümse, boş ver gerisini.